Coin Saati'nden herkese selamlar. Haftanın kapanış videosunda bugün sizlerle birlikte R W A projesi Soil'i inceleyeceğiz. Soil nedir? Öne çıkan özellikleri nelerdir? Ekip kimlerden oluşur gibi konu başlıklarını ele alacağız. Fakat videomuza başlamadan önce hatırlatmamızı yapalım her zaman olduğu gibi. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Soil Coin nedir? Arkadaşlar, Soil geleneksel finansla kripto dünyası arasındaki boşluğu dolduran, kurumsal borçları ve sabit getirili yatırımları şekillendiren blockchain tabanlı bir borç verme protokolü. Bunun yanı sıra yerleşik şirketlerin finansman alabileceği ve kripto yatırımcılarının zincir dışı var olan gerçek dünya varlıklarından elde edilen getiriyi sağlamak için stable coinlerini ödünç verebilecekleri bir borç piyasası. Şöyle arkaya projenin web sitesinin ana sayfasında yansıtayım, anlatmaya devam edeyim. Geleneksel finans ve kripto para birimleri arasında köprü oluşturduğunu söyledik. Bu proje başta e, MiCA yani kripto varlık piyasaları mevzuatı olmak üzere Avrupa Birliği'nin yasal çerçevesindeki yaklaşan diğer mevzuatlarla da uyumlu. Haken tarafından düzenli olarak denetimi gerçekleştirilen bu proje kullanıcıları için güvenli bir platform e, sağlama konusunda oldukça kararlı bir yol izliyor. Peki Soil, e, Soil ile nasıl etkileşime girebilirsiniz? Soil protokolü ile etkileşimde bulunmak için tercih ettiğiniz getiri ve süreye göre bir borç verme havuzu seçiyorsunuz. Daha sonra pasif gelir elde etmeye başlamak için stable coinlerinizi yatırıyorsunuz. Ayrıca Soil token'ını elinizde tutarsanız borç verme havuzundaki toplam getirinizi yani A P Y oranınızı arttırmak için coinlerinizi de protokole kilitleyebiliyorsunuz. Protokolün kullanılması ağ koşullarına ve e, işlemin karmaşıklığına göre değişen Polygon blok zinciri işlem ücretlerini de içeriyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Peki bu işlemlerden nasıl verim elde ediliyor? Borç verme havuzlarından stable coinlerden elde edilen getiri özel borç fonu yöneticileri tarafından şirketlere, özellikle küçük ve orta büyüklükteki işletmelere verilen kredilere ödenen faizlerden geliyor. Bu krediler her şirketin kendine özgü büyüme gereksinimlerini karşılayacak şekilde özelleştirilmiş bir yapıda bulunuyor. Peki krediler teminatlı mı? Evet. Özel borç fonu yöneticileri tarafından onaylanan tüm krediler çok çeşitli yasal belgelerle desteklenen Real World Assets yani gerçek dünya varlıkları tarafından tamamen teminat altına alınıyor arkadaşlar. Bu krediler her biri özel taahhütlere sahip olacak şekilde yakından takip ediliyor. Bu kredilere ilişkin E, teminat örnekleri arasında hisseler ve varlıklar üzerinde kayıtlı rehinler, arsalar ve varlıklar üzerindeki ipotekler, kişisel garantiler, icraya ibraz, ana şirketler veya diğer kuruluşlar için kefaletler, emanet hesapları ve kredilerin devri yer alıyor. Peki Soil projesi neden küçük ve orta ölçekli işletmeleri yani KOBİ'leri finanse ediyor? Küçük ve orta ölçekli işletmeler herhangi bir ülkede ekonomik büyümenin desteklenmesinde çok önemli bir rol oynamakta ve genellikle gayri safi yurt içi hasıla büyümesinin yüzde ellisine katkıda bulunmakta. Ancak bu işletmeler, e, üretkenliklerini arttırmak için sıklıkla dış sermayeye erişim konusunda, e, zorluklar yaşıyorlar. Düzenleyici çerçevelerle kısıtlanan geleneksel bankalar yani geleneksel finansta KOBİ'lere finansman sağlama konusunda yavaş, esnek olmayan ve verimsiz olma eğiliminde bulunuyor. Soil kaynakların bu yanlış tahsisinin farkında olarak bu açığı kapatmaya çalışıyor diyebiliriz. KOBİ'ler, e, yalnızca ekonomik büyüme için hayati öneme e, sahip olmakla kalmıyor. Aynı zamanda girişimcilik, yenilikçilik ve istihdam yaratma merkezleri olarak da hizmet veriyor. Tüm bunların yanı sıra arkadaşlar Soil projesi protokol düzeyinde mevduatlardaki potansiyel kayıpları azaltmaya hizmet eden ve zincirle ilgili risklere karşı koruma görevi gören akıllı bir sözleşme aracılığıyla çalışan yerleşik bir garanti fonu bulunduruyor. Bu rezervler ise protokolün karının belirli bir yüzdesiyle finanse ediliyor ve ayrı ayrı hesaplarda korunuyor. Bununla birlikte, e, protokol tarafından sağlanan tüm krediler yüksek düzeyde teminat tutarını koruyor ve fon yöneticileri tarafından düzenli olarak sözleşme denetimine tabi tutuluyor. Şimdi gelelim projenin ekibine arkadaşlar. Web sitesinden de, e, göstereyim hemen. Evet. Projenin kurucusu ve C E O'su, e, burada da gördüğünüz üzere Yakup Boyan arkadaşlar. E, Yakup Boyan, e, birleşme ve satın alma faaliyetleri, iş entegrasyonu ve organik büyüme yoluyla iş geliştirmede kanıtlanmış bir geçmişe sahip deneyimli bir yönetici diyebiliriz. Boyan Soil'e dahil olmadan önce önde gelen medya ve e-ticaret şirketlerinin yanı sıra Ernst and Young e, ve P W C gibi önde gelen küresel danışmanlık firmalarında birleşme ve satın almalar alanında faaliyetler yürütmüş. Boyan'ın yanı sıra peki projede kimler yer alıyor? E, burada da gördüğünüz üzere Nick Motz, Matthias Mach ve Michael Masyuk gibi isimler yer almakta. Projenin destekçileri ve partnerlerine göz gezdirdiğimizde onların da burada bir yerde, evet şurada yer alıyor.
göz attığımızda Yahoo Finance, Bloomberg, CoinMarketCap, Crypto Daily, Investors Observer ve, e, The Defiant gibi şirketlerin bulunduğunu görüyoruz. Burada da yazdığı üzere Haken tarafından da denetlenmesi gerçekleştiriliyor bu projenin. Şimdi gelelim Soil'in, e, istatistiklerine arkadaşlar. Onun için hemen CoinGecko'ya başvuracağız her zaman olduğu gibi. <clears throat> E, Seedify gibi kaliteli launchpad'lerde iki bin yirmi üç yılında, yani birkaç ay evvel, e, I D O gerçekleştiren Soil şu anda gördüğünüz üzere sıfır nokta altmış iki dolar seviyesinden fiyatlanıyor. Son yirmi dört saatte yüzde iki nokta dörtlük bir artış yaşamış. Piyasa değerine baktığımız, baktığımızda ise üç milyon iki yüz elli iki bin dokuz yüz yetmiş üç dolar seviyesinde, e, yer aldığını görüyoruz. E, oldukça düşük bir piyasa değeri, e, olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden bu projeyi de, e, gem niteliğinde değerlendirebiliriz. Bu zamana kadar gördüğü en yüksek fiyata bakalım. Evet, bu zamana kadar gördüğü en yüksek fiyat olan bir dolar seviyesini yedi Ocak iki bin yirmi dörtte, yani on iki gün önce gören Soil, en düşük fiyat olan, e, o sıfır nokta sıfır doksan beş seviyesini ise on bir Ekim iki bin yirmi üçte, yani yaklaşık üç ay önce görmüş. En düşük seviyesinden şu anki fiyatını kıyasladığımızda yüzde beş yüz kırk altı nokta yedi artış yaşadığını görüyoruz. En yüksek seviyesinden all time high'dansa, e, yüzde otuz sekiz nokta dört aşağıda olduğunu görüyoruz. Ee, arkadaşlar bu arada Soil Token deflasyonist bir özelliğe sahip. Ee, o yüzden Soil'in R W A hype'ında, yani R W A projelerinin hype yaşadığı dönemde iyi kazançlar sağlayabileceğini öngörebiliriz. Peki ben Soil Token almak istiyorum, nerelerden alabilirim derseniz proje şu anda M E X C, Uniswap ve Gate nokta i o platformları üzerinde listelenmekte. Bu platformlar üzerinden kolaylıkla alım satım yapabilir ve elinizde Soil Token tutmayı tercih edebilirsiniz. <clears throat> E, projenin web sitesini şu anda geziyorum, bakıyorum başka anlatabileceğim bir şey var mı diye. E, aslında buradaki birçok şeyi anlatmış bulunuyorum şu anda. Evet arkadaşlar, e, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugünkü videomuzda, e, sizlerle birlikte R W A projesi olan Soil'i inceledik. Öne çıkan özellikleri, istatistikleri, ekip üyeleri gibi konu başlıklarına değindik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.